Bu kentte sadece erkekler yaşamıyor. Bu kentte kadınlar, çocuklar, yaşlılar, engelliler de yaşıyor. Rahat hareket edemiyoruz ve yolda yürüyemiyoruz. Kaldırım işgallerini ortadan kaldırın artık.
O güzel bakışlarınızı üzerimizden çekin. Bu yollarda bakışlarınız yüzün, yüzünden yürüyemiyoruz. Sadece oturduğunuz için değil. Katı katı bakışlarınızdan dolayı.
Yapar kapsanız millet böyle sandalyelerini dışarı atmazlar.
Çok güzel taleplerinizi bildirebilirsiniz. Bakın biz kent konseyiz.
elli bin el kime talep edeceğiz? Kime talep edeceğiz? Bu dil kalmadı bizde. Bu memlekette ne yapılmış?
Bir şey yapılmıyor diye hiç kimsenin buraya sandalye koyup bütün gün kadınlara yolu kapatmaya hakkı yok.
Atma hakkı yoktur.
Millet çıksın ağaçta otursun o zaman.
Bugün hayır, itirazınız mı var burada oturmaya?
İçerisi bomboş duruyor. Madem çok oturmak istiyorsun sabahtan akşama kadar sigara küfleyip sarartmak.
İçerisi boş. Siz erkeklerin değil, kadınların, yaşlıların, engellilerin, çocukların da yürümeye hakkı var. Kaldırım işgallerini kabul etmiyoruz.
Buyurun buyurun.
Otopark yeri değildir. Kaldırımlar kahvehane yeri değildir. Kaldırımlar yayalara ait.
Evet tamam, kaldırımı hele pislikleri temizleyin. Kaldırıma oturmuyoruz. Hele gidin söyleyin kaldırımları temizlesin, biz de oturmayalım.
Yapma, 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 yapma.
Ama bu